Aa, İlle kızı alacak, intikam alacak, öldürmek istiyor. Gitme. O da kırıyor. Al onu da kır. <laughs>
Anne.
Ay ben bu kadını kovalarım, evime sokmam.
Annem beni duymuyor. Anne.
Ne diyorsun?
Duyuyorsun da cevap vermiyor mu? Nasıl dizi izlemektir o?
Dur sen şimdi. Ay gözlere bak gözle. Patla. Hii. Düşman gibi bakıyor. <laughs> Düşman olmuş çok. Bu kadar kin iyiydi.
Anne.
Aa, adama tokat atacak.
Anne. Annem mi?
Oğlana tokat atacak.
Annem beni duymuyor. Diziye daldı.
Aman bu kız da gitmedi. Evine gitmedi.
Aklından bile geçirme. Ben tokat atmam. Kemiklerini kırarım senin.
Anne.
Zorbayla kızı götürecek evine.
Annem bana cevap bile vermiyor.
Zorbalıkla.
Anne. Annem bana cevap vermiyor.
Aman seyretmeyen bazı sinir oluyor.
Ahim kadınlara elini kaldırmaz. Bu yüzden
<laughs> Ben de öğrendim, parmak kaldıracağım böyle. Bir de böyle yapıyorlar. Fıttık fıttık fıt fıtık.
Anne. Anne.
Olmuyor benim fıtık.
Annem beni duymuyor bile. Çok seviyor bu dizileri.
Korona. Koru, koronamış bu. Koronamış.
Anne. Beni <laughs> duymuyor musun?
Korona.
Annem öyle kaptırdı ki beni duymuyor. Anne. Anne.
Bak korona.
Anne. Anne.
Bak bu seyretmem seni böyle, çok işkence oluyor.
Anne bana işkence ediyorsun. Bu diziyi izlemek istemiyorum.
Evet çok işkence oluyor. Ben de işkence görüyorum bunu seyrederken de.
Anne.
El alem evine girip de taş atılmaz, cam kırılmaz. Bir cam kırmak ne kadar adam öldürmüş gibi sayarlardı eskiden. Bizde. Ama onlarda değil. Onlarda sayılmıyor demek ki. <laughs> Onlarda sayılmıyor. Ne gülüyorsun? Sizin ka sizin sizin kanunlarınız beş para etmezmiş.
Ha, duydun beni. Anne güldü mü duydun. Niye bana cevap vermiyorsun?
Ben sizin filminizi seyretmeyeceğim. Sinir ettiniz, sinir ettiniz beni.
Diziye mi diyorsun? E, izlemeyeceğim diyorsun, izliyorsun ya.
Ama
Kap kapatıyorum
Mira'yı bu iş
ama bak ne güzel bak takıları, rengarenk elbiseleri, ne güzel ne güzel.
o zaman. Anne. Anne.
Çevireyim mi? Anne çeviriyorum.
Yok kızı götürürse şimdi
Anne demin kapat dedin, istemiyorum dedin.
götürmezsin, götürmez.
Anne kapatayım mı? Anne kapatabilir miyim?
Kapatamazsın.
Anne haberler izleyelim ya. Anne.
Haberler de alt, alt şey yapmıyor. O da üzüyor. Ne haber isterim? Bak.
Belgesel açayım anne.
Bak kurtardı onu diye.
Seni memnun etmek için kim farklı kıyafetler giydi?